Bir zamanların en parlak ve gözde bakanı olarak siyaset merdivenlerini hızla çıkan Karl Theodor zu Guttenberg'in talihi tersine döndü. Doktora tezinde intihal yaptığının ortaya çıkmasıyla Guttenberg önce bakanlığı ardından da milletvekilliğini bıraktı. Başbakan Merkel'in Cebit Fuarı açılışında S M S'le öğrendiği istifa kararı sürpriz olmazken, Merkel'in halefi olarak gösterilen Guttenberg'in siyasi popülaritesi de düşmüş oldu. Doktora tezinde intihal yapmakla eleştirilen eski Almanya Savunma Bakanı hakkında soruşturma başlatıldı. Başsavcı Rainer Leib bugün yaptığı açıklamada Guttenberg hakkında yüzden fazla suç duyurusunda bulunulduğunu belirterek iddiaların araştırıldığını söyledi. Guttenberg'in söz konusu iddialar nedeniyle istifa etmesinden sonra eski İçişleri Bakanı Thomas de Maizière Savunma Bakanlığı görevine atanmıştı.